Her şey bin dokuz yüz seksenli yıllarda Sivas'ın bir köyünde başladı. Bu bir sevdanın kara sevdaya dönüşme hikayesi. Bundan tam kırk beş sene önce Sivas'ın köyünde yaşayan yoksul bir aile vardır. Bu aile çiftçilik ile hayvancılıkla geçimini sağlar. Her şey normal şekilde ilerlerken ne oldu da işler karanlık bir kötülüğe bulanır? Ailenin ortancı oğlu Mehmet bir gün hayvanları otlatmaya çıkar. Vakit öğlen vakti olunca hayvanları sulamak için dereye indirir. O sırada derede yün yıkayan genç bir kız görür. Kız o kadar güzel ve edalıdır ki Mehmet adeta orada bu kıza vurulur. Mehmet hayvanları sulayıp otlatmaya devam eder ama aklı hep o kızdadır. Ertesi gün yine acaba görür müyüm umuduyla tekrar aynı vakitte dereye gider. Kız yine oradadır. Mehmet bir cesaret konuşmak için yanına varır. Kızla konuşur. Önce adını, sonra kimlerden olduğunu sorar. Kızın adı Aysel'dir. Fakat kız Mehmet'e pek yüz vermez. Gel zaman git zaman Mehmet kızı unutamaz. Ve sonunda bu durumu ailesine açmaya karar verir. Bir akşam Mehmet durumu annesine açar. Annesi duruma çok sevinir. Babasını anlatmaya karar verirler. Mehmet'in babası Hamdi Ağa bunu duyunca çok mutlu olur. Sebebi ise Aysel'in Hamdi Ağa'nın hatrını kıramayacak iyi Şükrü Ağa'nın kızı olmasıdır. Hamdi Ağa der ki, hiç düşünme sen oğlum. Şu işlerimizi bir toparlayalım, en kısa zamanda gider isteriz. Aradan çok zaman geçmeden Hamdi Ağa, karısı Zeynep Hatun ile Aysel'in annesi Türkan Hatun'a haber gönderir. İşte her şey bugünden sonra değişecektir. Kara kader Mehmet'i adım adım içine çekerken Mehmet hiçbir şeyden habersiz, onu ve ailesini boğacak karanlığa doğru ilerlemektedir. Haberin ardından bir hafta sonra Şükrü Ağa misafirlerini buyur eder ve kız isteme merasimi başlar. Her şey iyi, oldu olacak derken kızın anası der ki, biz kızımızı veririz, sizden yana şüphemiz yok fakat bir de kızın fikrini soralım. Çünkü kadının aklında başka hesaplar vardır. Ve nihayetinde Aysel Mehmet'i istemez. Şükrü Ağa da der ki, bu benim tek kızım, yeminim var, onu istemediği kimseye vermeyeceğim.
Bunu duyan Mehmet yıkılır. İşler hiç de istediği gibi gitmez. Fakat bir kere sevdalanmıştır. Günler haftaları, haftalar ayları ardı sıra getirirken Mehmet deliye döner. Aysel'i hiç aklından çıkaramaz. Yemeden içmeden kesilir, uyku uyumaz, söz dinlemez bir adam olur ve en son çareyi büyü yaptırmakta bulur. O dönem Sivas'a yirmi kilometre var yok, mesafede büyü muska yapan Kara Celal adlı bir cinci varmış. Mehmet'in de orada yaşayan bir arkadaşı varmış. Mehmet bu arkadaşı ile haber gönderir. Artık dayanamam, ya bu kızı alacağım ya da canıma kıyacağım der. Ertesi gün Cinci Celal'den haber gelir. Cinci Celal bir miktar altın karşılığında bunu yapacağını ama büyüyü yapmak için Aysel'in kanından veya soyundan olan birinin bir eşyasını ister. Mehmet her şeyi göze alır, Cinci Hoca'nın isteklerini yerine getirir. Düşer yola. Nefesi Cinci Hoca'nın yanında alır. Cinci Celal der ki, bak Mehmet, ben sana çok güçlü bir bağlama büyüsü yaparım. Bu büyü o kadar sağlamdır ki, büyü yapılan kadını canlı canlı kesseler dahi senden vazgeçemez. Bunu duyan Mehmet mutluluktan deli olur. Cinci der ki, yalnız bu büyünün şöyle bir riski var. Bu büyü yapılırken biz cinlere bu kadını köle vaadiyle veririz. Eğer bu kadın altı sene içerisinde kazara ölürse işte bu büyüyü yapmak için kullandığımız ne kadar cin varsa hepsi sana ve ailene musallat olur. Razı mısın buna Mehmet? Mehmet o kadar sevdalanmıştır ki hiçbir şeyi umursamadan her şeyi kabul eder. Ve işte o gün Mehmet sevdasına dayanamaz, Allah'ın haram kıldığı kara büyüyle iki dünyasını da karartacak kararı vermiştir. Aradan üç gün geçer. Mehmet, yoksa bu hoca bizi mi kandırdı diye düşünürken annesi koşarak yanına gelir. Şükrü Ağa'nın hanımı Türkan Hatun haber göndermiştir. Mehmet gelsin, beni istesin. Bunu duyan Mehmet mutluluktan deliye döner. Hocanın yaptığı büyü tutmuştur. Hemen tekrar hazırlıklar yapılır ve kız istemeye gidilir. Her şey Mehmet'in istediği gibi olur. Şükrü Ağa kızı verir. Yüzükler takılır. Bir hafta sonra nişan, kısa bir süre sonra da düğün yapılır. Hamdi Ağa güzel bir köy düğünü yapar, olacaklardan habersiz. Her şey olur biter. Mehmet sonunda sevdasından kör olduğu Aysel'i koynuna alır. Artık dünyanın en mutlu adamıdır. Ama yaşayacağı kara günler çok uzakta değildir. Aradan çok geçmez, Aysel gebe kalır. Her şey hayal gibi, film gibi yaşayan Mehmet, sabırsızlıkla doğacak evladını bekler.
Gün gelir vakit dolar, Aysel'in doğumu yaklaşır. O zamanlar her şey zordur, yokluk vardır, zorluk vardır. Aysel beklenenden erken doğum sancısına yakalanır. Kaynanası alelacele köyün ebesine haber gönderir. Erken doğum için hazırlık yapılır. Bu süre zarfında beklenmeyen çocuk gerçekten de beklenmeyen şeyler getirir. Aysel doğum için eve getirilir. Mehmet kapıda deliye döner. Geçmek bilmeyen zaman, gitgide artan çığlıklar ve Mehmet'in bir umut bekleyişi. Çığlıkların bir anda susması ve ortalığı sessizliğin kaplamasıyla sona erer. İçini ürperti kaplayan Mehmet koşarak içeri girdiğinde, ebenin kollarında kanlar içinde bir kız çocuğu ve artık hiç nefes almayan, kıpırdamayan bir Aysel görür. Ne yazık ki çocuk doğarken annesi ölmüştür. Feryatlar içinde deliye dönen Mehmet, evladının olduğuna bile sevinemez. Annesinin teselli etmesiyle biraz sakinleşen Mehmet, evladına sarılır, ağlar. O gece köyde bir yas havası vardır. Aysel'i yıkarlar, hazırlarlar, kefenlerler. Yarın ilk iş naaşı defnetmektir. Zeynep Hatun torununu yanına alır. Mehmet, son defa canından çok sevdiği Aysel ile aynı yerde yatmak ister. Gece döner. Uyku basar. Gözlerini uyumak için kapattığı gecede derin ve soğuk bir fısıltı ile geri uyanır. Bize verilen sözü tutmadınız. Mehmet önce algılayamaz ve tekrar uyur. Sonra bir anda birisi Mehmet'i kolundan çeker. Mehmet uyanır uyanmaz karşısında ölmüş Aysel'i kanlı kefen içinde görür. Aysel şöyle der: "Bana zorla sahip oldun, bedelini ödeyeceksin." İşte o anda Mehmet, hocanın söylediklerini hatırlar. Korkudan aklını kaçırmak üzere olan Mehmet kimseye bir şey anlatamaz. Sabah olur. Aysel'i defnederler. İşte artık Mehmet ve ailesi için bir daha aydınlık olmayacaktır. Mehmet her gece cinleri görür. Cinler, Aysel kılığında her gece Mehmet'in yanına gelir ve ona işkence ederler. Bu musallat ailesine de sıçrar. Mehmet için artık geri dönüşü olmayan acılı bir yol vardır. Bir gece yine Mehmet uyurken Aysel, kanlı gelinlikle yatakta yatan Mehmet'in boğazına yapışır. Bizden olanı senden alacağız. Kan ter içinde kalan Mehmet ne kadar dua edip tövbe etse de onun için artık bir çare yoktur.
Aysel'in ölümünden yirmi bir gün sonra Mehmet'in kızı da ölür. Cinler kızını beşikte boğarlar. Evladının da ölümünü yaşayan Mehmet artık iflah olmaz. Ne akıl kalır, ne şuur. Mehmet artık sokaklarda yatan, pislik ile beslenen, karanlıkta gezen bir mahlukat olmuştur. Bir gece yine sokakta gezerken bir fısıltı duyar. Evet, bu Aysel'in sesidir. Aysel ona der ki, "Beni hiç özlemedin mi Mehmet?" Fısıltıyı işiten Mehmet koşa koşa mezarlığa gider. Mehmet'in koştuğunu gören köyden birkaç kişi onu tutar. "Nereye gidersin Mehmet? Bu saate acelen ne?" Mehmet ise şöyle der: "Aysel çağırıyor beni, ona giderim." Ve ertesi gün Mehmet'i Aysel'in mezarı başında bulurlar. Elleri, parmakları kırık, başı geriye dönmüş, ayakları diz kapaklarından kırık, rengi simsiyah olmuş bir vaziyette. Mehmet orada ölü bulunur.